Hazır mısınız? Bombayı patlatıyorum. Derya'yı fotoğraf sergisi açmaya ikna ettim desem.
Sen ne diyorsun? Kızım benim. Çok sevindim. Ya sen nasıl becerdin bu işi bakayım?
Değişik ikna yöntemlerimi kamuoyuna paylaşmıyorum baba.
Biliyorum çok gereksiz sert çıktım. Kalbini kırdım. Özür dilerim Damla.
Tamam ama bir şartla. İnan hiç şakası yok. Hayır de bir cevap olarak kabul etmiyorum ona göre.
Neymiş o Damla?
Hani ben şimdi bir süre Köyceğiz'de kalacağım ya. Buna bir hareket katmaya ne dersin?
Yani?
Yani Derya, o herkesten sakladığım fotoğraflardan bir sergi açacağız.
Damla!
Vallahi yok dersen çeker giderim İstanbul'a. Ne senin duygu sömürünü ne de babamın para vermem diye korkutmasını dinlerim ona göre. Karar senin. Hem üzümü niye bağını sorma demiş atalarımız.
Vallahi aferin benim kızıma. Gördün mü bak okulu bitirmek nasıl yaramış sana.